Yıllar geçse de üstünden, bu kalp seni unutur mu? Kader gibi isten, bu kalp seni unutur mu? Bir hasretlik yüzün vardı, içinde bir hüzün vardı. Söyleyecek sözün.
Evlendik Ankara'da, Nevzat Tank Okulu'nda öğretmendi. Çeleev'le daire bulduk, orada oraya yerleştik.
Daha çok yeniyiz. Ne tuz vardı yemekte, <laughs> yağ yedi. O yağ yok dedi, yağ da değil, tuz da yoktu. İşte biliyor. Neden? Heyecandan. Ama ben hiç ses çıkartmadan onu bayağı, bayağı süpürdüm yani.
Hayır, sen anladın bak. Bizim yaptığımız şeyi sordu.
Ama sonra zaman geçince e, ikazda bulundum yani kendisine.
E şimdi ben e, yemek falan bilmiyordum yani evlendiğim zaman. Çok e, değerli bir e, şeyin, Ekrem Muhittin Yeğen diye bir beyin yemek kitaplarını aldım. Onlara bakarak yemek pişiriyordum. İlk pişirdiğim yemek de kıymalı taze fasulye. Fakat yağ koymayı unutmuşum yemeğe. Ay dedim, çok üzüldüm, ben buna yağ koymayı unut, zarar yok dedi Nevzat. Böyle şeyler olur dedi. E, zamanla tabii her şeyi daha iyi öğrendik. Yeni evliliğimizde elimize geçen para az, maaşımız az. E, kiraya veriyoruz. E, dışarıda gezmek, eğlenmek için fazla bir bütçemiz yok. Fakat kendi aramızda şöyle bir karara vardık. Bir cumartesi o, öbür cumartesi ben onu evde sürpriz yemekler hazırlayarak ağırlamaya karar verdik. Ben evde bir şeyler hazırlıyordum. Sıra ona geldiği zaman da e, Kızılay'da Trakya diye meşhur bir mezeci vardı o yıllarda. O mezeciden bazı mezeler alıp getiriyordu. Ve masaya oturup bakmak yok. Her şey hazır olduktan sonra birbirimize hadi buyurun masa hazır diye davet ediyorduk. Böyle bir e, güzel hatıramız vardır. Dışarıda gezmek, tozmak için aşırı paramız olmadığı için evde kendimizi e, ağırlamaya çalışıyorduk. Eğlenmeye çalışıyorduk daha doğrusu.
Çok sevindim.
Çok sevindim. En ufak bir e, beraberliğimizde herhangi bir hata yapmasın, üzülmesin, beni de üzmesin falan diye onu e, kolumda veya işte sarılmak suretiyle belinde e, taşırdım. Belki taşımaktan da ileriye hiçbir şekilde kırmamaya, üzmemeye vesaire dikkat etmişimdir.
Çok heyecanlandık ama ben bu bir doğum düşünmüyordum yani. Yeni evlilikte hani adettir ya, evliliğin tadını çıkaralım, gezelim, tozalım denilir. Ama tabii mecburi bir şeydi, doğumdu ve sezaryenle oldu. Sezaryenle doğum oldu. Ondan sonra da artık tabii bütün emeğimizi çocuklarımıza verdik.
Bir tek yanıldığımız taraf oldu. Kendisi de söyledi. yedi aylık değil mi? dokuz ay olacak olan çocuk, çocuğu veya çocukları biz yedi ayda sahip olduk. Ee, o da ayrı bir taraf. Onu anlatmış mı? Anlatmayayım uzun uzun. Onun için e, çocuklar doğduğunda o zayıflıkları dolayısıyla minnacık minnacık diyorum bak. Şu otuz bir santim çocuk kırk iki santim olur mu bir çocuk oldu.
bin dokuz yüz elli üç yılında, elli üç yılı Haziran ayında doğdular, yirmi Haziran. Fakat yedi aylık ve prematüre olarak doğdular. Birisi bir kilo üç yüz seksen gram, birisi bir buçuk kiloydu. Bir ay hastanede kaldı o çok zayıf doğan kızımız. Ee, büyük emeklerle büyüttük onları.
Nuran'dan süt alamadığı için ben götürdüğüm zaman sütü veriyordum ebeye, nöbetçi ebeye. Yani o bana yüzbaşım yüzbaşım gözü çocuk on gram aldı derdi. on gram. Bu bize bir müjde ve bize göklere çıkaracak bir sevinç nidasıydı neredeyse. Dedi ki eğer siz iki saatte bir vermezseniz bunu, bu, bu çocuklar gıdasızlıktan ölür. Vay bunu sen misin söyleyen gibisinden. Nuran iki saatte bir belki uyanıp sütü sağıyordu veriyordu ama kalan iki saat gene uyuyordu o. Ben hep ayaktaydım çünkü içmiyorlardı keratalar. Ağızlarını oynatamıyorlardı. Öylesine.
Çok yardım etti. Ee, bir ay kızımın birisi hastanede küvezde kaldı.
O arada böyle cam ve ucu lastik pompalar vardır. Oradan ondan trilye diyorlar ona. Göğsümden süt sağıyordum. Hastaneye hizmet eri götürüyordu. Sonra akşamüstü gelince Nevzat tekrar termosa koyup götürüyordu. Ona öyle devamlı süt taşı-, taşıdık. Sonra da bir mama verin dedi doktor. Çocuklar o kadar zayıf ve aciz ki içemiyorlar. Yine sütü sağıp biberona koyuyordum. O zaman Nevzat sen hadi uyu, ben onları emdireyim. Çünkü saati kuruyoruz. Her iki saatte bir kalkıp süt vermek lazım. Çok büyük yardımları oldu çocukların şişmesinde, bebekliklerinde. Bu arada çocuklar dokuz on aylık olduğu zaman Nevzat'ın şark hizmeti geldi. E, tank okulunda öğretmenlik yaptığı için Amerika'dan da yeni gelmiş. Bir sene ertelemişler. İkinci bir sene erteleyemeyiz dediler. O yüzden şarka gitmek mecburiyeti vardı. Ee, Ankara'da İhsan Doğramacı Amerika'dan yeni gelip bir muayenehane açmış. Bizim doktorumuzdu. Kesinlikle çocukları götürmeyin dedi. Erzurum, Aşkale, Kesikköprü diye bir mevkiye gideceğiz. Bunların dedi muhakkak şehirde yaşamaları lazım. Bir hastane doktor kontrolü gerektiği zaman orada aciz kalırsınız, bir şey yapamazsınız. O yüzden eşim istifa edip ordudan ayrıldı.
Bir subayın rütbesi ne olursa olsun, e, halen devam ediyor mu bilmiyorum şimdi. Benim zamanımda mutlak ve surette e, şark hizmetine gitmesi lazımdı. Başı dedi, bak sana, sana bir şey söyleyeceğim. Eğer bu şark hizmetini bu çocuklarla beraber yaparsan, zannetmiyorum dedi, birkaç aydan sonra bu çocuklar elinde kolunda, evinde, barkında sağ, sağ salim olsun. Çünkü ikisi beraber ölürlerdir. Trenin sallantısından bile. Şimdi siz böyle bir şey duyduğunuz zaman efendim e, rahat ve rahat edeceğiniz, çocuklarınızı büyüt, seve, sevmek için büyüteceğiniz ve hakikaten de büyük gayret sarf edeceğiniz bir e, babalık, annelik yapabilir misiniz? Mümkün değil. Ve o zaman ne yapalım, ne edelim düşündük, taşındık. Kayınpedere izah ettik durumu. Bir defa ben söylediğim gibi askeri orta mektepten itibaren bu şeyi sırtıma geçirmiş, giymiş ve bugünkü rütbeye gelmiş olan bir insansam, çünkü zaten o otuz Ağustos'ta binbaşı oldum. Birisi askeri talebe, birisi binbaşı. Arada kaç sene var?
on beş, oradan da altı, yirmi bir sene var. Ben bu kadar bir emek sarf etmiş, bu rütbeye gelmişim. Ama böyle bir olaydan dolayı da tabii yalnız başına bırakamam. Sırf bu yüzden çocuklara bir şey olmasın diye doktorun söylediği Allah göstermesin durum olur da vuku bulursa e, yandık Allah de. O yüzden karar verdik orduyu terk etmeye.
Ve sivil hayata döndü.
Demiryolları personelinin de bir lokali lojmanda olanların bilhassa ve orada her hafta müzikli, yemekli bir toplantısı olurdu. Biz de işte kayınpederin delaletiyle oraya giderdik. Nitekim o hafta gene gittik Nuran'la. Ee, dans ediyorduk, eğleniyorduk, şakalaşıyorduk vesaire vesaire. Gene böyle pistte dans ederken birisi omuzuma vurdu. Genelkurmayı, pardon, Devlet Demiryolları'nın genel müdürü işte bize o kayınpeder vasıtasıyla izahat veren, bilgi veren o Nuran'a oradan şaka yollu bir çıkış yaptı. Biz dedi, Nuran dedi, seni akıllı bir şey zannederdik dedi. Nevzat gibi bir subaya verdik. Şimdi dedi karar veremiyormuşsunuz, bilmem ne edemiyormuşsunuz dedi. E biz o zaman dedik ki yani durum bundan ibaret. İki çocuğu feda mı edelim? Bilmem ne mi yapalım? Ordu bize bir, bir sene daha verseydi biz çaresini bulacaktık zaten filan dedik. Siz dedi hiç merak etmeyin. Ee, size dedi şimdi ölüyorum ve söz veriyorum. Siz bırakın bu işi o zaman. Dilekçeyi imza edin ve ondan sonrasını bırakın. Ve bunu yaptı. Ben de yaptım.
Devlet Demiryolları'na müracaat etti. Ee, bizi bir yıllık staj görmek üzere İskenderun'a tayin ettiler. Orada bir yıl kaldıktan sonra Mersin'e liman işletme müdürü olarak git, görevlendirildi Nevzat. Ee, Mersin'de yaşadık.
İskenderun'a. Orada demir, devlet demiryollarının emrinde olan bir limandı o. Bizi orada e, iyi karşıladılar. İyi bir görev verdiler. Daha ziyade mesuliyetli bir görev değil de bir şeyi kapma, öğrenme vesaire faydası olacak olan tarzda. Ve e, Aşağı yukarı bir sene aradan geçtikten sonra bizim oraya gitmemizde yardımı dokunan Limanlar Dairesi Reisi diye zat vardı. O zat oraya geldi. Benim gibi iki üç kişi daha orada staj mahiyetinde bir çalışma yapanlar vardı. Onlarla beraber bir mukayese yaptığı zaman beni hepsinden çok üstün gördü. Bunu bir övünerek, övmek için de söylemiyorum. Ve beni oradan e, Mersin Limanı'na liman işletme müdürü olarak tayin etti.
Sonra yine Ankara'ya gittik. Ankara'da da iki yıl kaldık.
Orada iki sene kaldım ve o sırada e, Samsun Liman İşletme Müdürü'nün e, limanı terk ettiği, bıraktığı şayası çıktı. Onun üzerine beni hemen oraya tayin ettiler ve Samsun'a gittim.
Oradan tekrar Samsun Liman İşletme Müdürü oldu. Orada da beş yıl kaldık.
Samsun'daki senem altı buçuk sene sürdü. Ee, o sırada İzmir rafinerisini burada, Ala'daki rafineriyi kuran şirketin Türkiye mümessilliğini yapan bir zat vardı. Bizim de çok saygın bir dostumuz, ahbabımızdı o. Ondan bir not geldi bana. Böyle böyle bir şey vardır, açık bir görev var, ister misin, gelir misin gibisine. Ve ben dört nala hemen, hemen kabullendim. Atladım uçağa İzmir'e geldim. Burada bir Amerikalı, bir de başkasının kim olduğunu bilmiyorum. İki kişi Efes Oteli'nde beni karşıladılar. Orada bir mülakat yaptık. yirmi yirmi beş dakika daha, daha konuşur konuşmaz tamam dedi. Bizdensin sen dedi. Aldı beni Efes Oteli'nin arkasındaki sokakta otel var, şey vardı. E, iş yerleri vardı bunların. Orada aralarında ve hemen mukavele yaptılar benden. Halbuki ben orada çalışan bir adamım. Hatalı iş. Ama buna rağmen diledim. Buradan derhal bir gün sonra ben döndüm İstanbul'a, şey İzmir'e, pardon Samsun'a. Ankara'da uçak aldım. Orada telefon ettim benim daire başkanına. Alay eder tarzda. Biraz da aramız şöyleydi. Ee, onun da haberi olsun diye. Olmaz öyle şey, nasıl yaparsın sen falan filan gibisine bir şamar yedik lafla. Samsun'a gider gitmez dilek, dilekçemi verdim. Üç defa mı iki defa mı ne dilekçemi yırttılar.
Çünkü beni kandırmaya kalktı. Haydarpaşa Limanı da bizimdi o zaman. Haydarpaşa'ya seni tayin edeceğiz de bilmem ne. Nereye ederseniz edin. Ben artık çalışmıyorum burada dedi. Ve o muvaffakatlarını aldım. Hemen İzmir'e geldik. İzmir'de Ali Rafinerisi'nde Amerikan şirketinin personel müdürü oldum.
Emekliliğimizi istedik çünkü İzmir'de bir rafineri kurulacaktı bir Amerikan şirketi tarafından, Badger Amerikan şirketi. Ee, orada bir iş teklifi aldı Nevzat ve emekliliğini istedi. Ee, tekrar İzmir'e geldik bin dokuz yüz altmış dokuzda. Bu arada memuriyet hayatımız içinde yine şöyle bir güzellik yapmışızdır. Çok da memnun kaldık. Ee, o yıllarda hala var mı bilmiyorum. Ee, mektup yazılıyordu dış ülkelere. Biz e, Türkiye Cumhuriyeti Demiryolu mensubuyuz. Sizin ülkenize ziyarete gelmek istiyoruz. Bize bir güzergah çiziyorduk. Şu şu kanallarda bize bir e, permi yollayın diye. Permi yolluyor. Birçoğu ikimize de bedava veriyordu. Bazısı Nevzat'a tam, bana yarım ücret gibi veriyordu. Ve yaz tatillerimizi hep böyle Avrupa'ya giderek değerlendirdik. O da bizim için bir avantaj oldu o yıllarda.
O tatiller anlatılmayacak kadar zevkli ve güzeldi. Ee, gezdiğimiz yerleri bilmiyordum tabii birçoğunu. Ama işitmiş olabilsem, işitmiş olduklarımdan iktifa ederek dahi büyük faydalarını gördüm. Hem a, karımla beraber gittiğimiz zaman e, onunla birlikte olduğumuz süre, mesela geceleri, akşamları bir yere eğlenceye gittiğimiz zaman veya e, bir seyahat e, müsaadesi olduğu sürece e, birlikte bilecek biz, biz bir rahatlığımız olacaksa onlardan istifade ediyorduk. Ama sivil resmi resmi kıyafetteki gittiğimiz bu şeyde, demin biraz evvel söyledim, paşalar, yüksek rütbeli subaylar veya e, benden alt rütbede olan işte teğmen, üst teğmen rütbesinde olanların e, beraber olduğumuz zaman da birçok menfaatler ve büyük menfaatlerim oldu. Hem maddi yardımlarını gördüm hem de e, bilahare sınıf yürüyüşüne gittiğim zaman da yaptığım e, dilbazlık diyeyim konuşmalarla onları ikna etmiş oldum. Dolayısıyla kendimi de.
Birçok ülkeye gittik. Birçok ülkeye gittik. Danimarka'ya kadar gittik. Almanya, Hollanda, efendim Londra.
E, Amsterdam, Hamburg, Frankfurt, Münih, birçok ülkeleri gördük. Ve gördükten sonra Türkiye'nin birçok yönden ne kadar geri kaldığını daha iyi hissettim. Orada insanların ne kadar özgür olduğunu, ne kadar e, insanların birbirine saygısının, hürmetinin büyük olduğunu, bir kibrit çöpü dahi yere attığınız zaman üç dört kişinin derhal müdahale edip bunu yapamazsınız diye halkın müdahalesini gördüm. Ve bir bey dedi ki gece geç saatlerde saat üç gibi e, Oktoberfest'ten dönüyordum. E, baktım bir karı koca orada bekliyor. Kırmızı ışık yanıyor ama o saatte hiçbir vasıta geçmediği halde yeşil ışığı bekledi. Ondan sonra geçti. Yani müthiş prensip sahibi ve dürüst insanlar diye tanıdım Avrupa'daki insanları. Benim babamın evlenirken bana söylediği bir laf vardır. Hiçbir zaman ön yargılı olma. En son söyleyeceğin lafını en başta söyleme. Yuvayı dişi kuş yapar. Yani bunda daha tahammüllü, daha idareci, daha hoşgörülü olması gerektiğini bana anlatmıştır.
Birbirimizin şeyini anlamak, kabul edebilmek ve çabuk, çocuklarımız da çabuk olduğu için hemen bir sene sonra, sekiz ay sonra hatta onların e, sağlıkları, sıhhatleri, yetişmeleri, büyümeleri için elimizden geleni birbirimize baka baka yar, yar, devam ettik.
Öyle kavgalı gürültülü bir yaşantımız olmadı.
Birbirlerini sevmek, aşk dahi yaşamak. Öyle sureti sureta değil. Ve bu anlayışı bu anlayışı kötülüğe değil, iyiliğe kullanmak.
İnsanları biraz olduğu gibi kabul etmek. Çünkü e, sizin beklentilerinizin yüzde yüzünü bulamazsınız. Ne kadın erkekte bulur, ne erkek kadında bulur. Artık o kişiyi biraz o kabul etmek ve özgürlüklere hürmet etmek e, ve anlayışlı olmak. Bunlar en güzel şeyler.
Hem kendileri için hem yetiştirdikleri evlatları için, daha büyükleri için, anneleri, babaları vesairesi filan için. Herkesin yapabileceği bir şey değil bu.
En fevkalade huyu insanlara en kara gününde yardımcı olmasıdır. Birinin ölüsü mü olmuş, hastalığı mı olmuş, kötü bir duruma mı düşmüş, hiç çekinmeden hemen yardıma koşar. Hatta bir komşumuz vardı, Tarış İşletmeler Müdürü idi. Ben yani dayanamam, bir ölüye bile bakamam dediği zaman o bir ölüyü kucağına alıp mezara bile koyabilir. O kadar yardımsever bir kişidir.
Her şeyi. Her şeyini seviyorum. O da beni sevmesi lazım. Aksi halde tek taraflı olmazdı bu iş.
Valla tabii ki her ailede bazı olaylarda ters düşmeler olur ama bütünleri her zaman beraber verdik. Aybaşı olunca otururduk, paramızı koyardık, bütçe yapardık. Çocuklara veya bize ihtiyacımız olan giysini veya herhangi bir şeyi bu ay şunu alırız, öbür ay bunu alırız programlardık ve de bunu uygulardık. Her, her kararı beraber alırdık. O kadar güzel günlerdir ki hani hepsi fevkalade güzel günlerdir.
Sana gönül, sen istedin.